Türkiye'de satılan en nadir abur cuburları satın aldım. Mesela içinden Pokemon kart çıkan jelibon ya da
TikTok'ta sürekli gördüğüm viral olan bu noodle gibi.
bugün Orkun'la amacımız bu pahalı abur cuburların fiyatını hak ediyor mu görmek için Türkiye'deki en ucuz benzerleriyle karşılaştıracağız. Evet abi, bugün ekstra sakar olmamak için kendime özen göstereceğim. Üstüme bir şey dökmeyeceğim. Rahat olabilirsin.
Biri de seni savunmuş oğlum, çok hoşuma gitti. Oğlum adam sakar değil, bardak yapışmış, ne yapsın demiş.
Evet. Benim oradaki refleksime kimse dikkat etmemiş. Spider-Man'den halliciyim. Bak bardağın alttan şey şu, bir anda elimle böyle tutuyorum yani.
İlk olarak tuzlu abur cuburlarıyla başlıyoruz. En nadir bulunan tuzlu abur cuburları en ucuzlarıyla karşılaştıracağız. İlk önümüzde Japonya'dan gelen bu patates cipsi.
%50 bir şey eksik diyor da neyi eksik %50?
Hayır oradan. Ne dediği hakkında hiçbir fikrim yok. Ben bunu gördüm ve sadece orijinal sade bir patatesli cips olduğunu düşündüğüm için aldım.
Hocam kolay gelsin, hayırlı işler, bol kazançlar. Bu cips kutusunun üstünde ne yazıyor?
Bu paket üzerinde Sıra ve yani doğal lezzet ve Hayyel ve yani deniz tuzu aroması yazıyor.
Arkasında bilgileri yazıyordur muhtemelen. Ama kesin anlamıyoruz ne Japon aldım.
Yok oğlum, İngilizce sticker koymuşlar üstüne, bir de helalmiş lan üstüne bir de.
Aa, helal miymiş?
Helalmiş.
İyi var, tamam.
Nasıl helal olmayabilir ki?
Yani.
Domuz yağı mesela.
Evet, domuz yağı kullanabiliyorlarmış. Jelatini falan kullanıyorlarmış mesela jelibonlarda.
Ha. Jelatin genelde evet domuzdan yapılıyormuş, ben de öyle duymuştum.
Paketleme olarak bence pahalı cipsimiz normal olarak çok daha çekici gözüküyor. Zaten bu da fiyatına yansıyor mu?
10-15 lira falan. Bunun fiyatı da 150-200 bandında olması lazım.
Oha! 10 katı lan.
Bundan beklentim büyük benim.
Gramaj bir de bu 150 gram diyor.
Bak.
Bu 65 gram lan. 2 katı desen boyut, 10 kat fiyat var, 20 kat fiyat farkı var arasında.
Ve patates cipsi günün sonunda ikisi de. Aa, bir şey diyeceğim, bunun yarısı hava.
Onu diyecektim işte ben de.
Kokmuyor oğlum bu.
<laughs> Gramaj fazla olmasının sebebi kalınlık bence.
Cidden bunda hiçbir koku yok. Bayağı ince gözüküyor. Baksana, arkayı görüyorum resmen.
Ben bu arada patates cipsi çok seviyorum. Şeyi hiç nefret ediyorum abi. Ayak peynirli cipsler var ya, ayak kokuyor.
Evet. Ben de hiç sevmiyorum onları.
Çok kötü.
Nedense tadında mesela o ağırlığı almıyorsun. Kokusu gibi tadında bir ağırlık yok.
Bayağı iyi. Bu ikisinin lezzeti yakınsa 20 kat. Şakasız 20 kat, hem gramajdan dolayı hem fiyat farkından dolayı.
Pahalı patates cipsimizin tadı güzeldi. Şimdi ucuz olanı deneyeceğiz arkadaşlar.
Ben tad almıyorum, normal mi?
Hafif bir tuz yiyorum gibi. Ağzımda kütürdeyen bir tuz gibi.
<laughs> Değil mi? Katır katır büyük bir tuz ısırıyorum gibi.
Tat minimum yani.
Fiyat performans konusuna gelirsek bu çok daha iyi ama 250-300 lira buna verir miydim bilmiyorum.
Yok, bu çok daha iyi. Çok pahalı. Ya ben şeyi tercih ederim bu arada bak. 20 tane bundan mı alırsın, bir tane bundan mı alırsın? Kalabalıksa abi 20 tane bundan alırım tabii ki yani.
O zaman bu iki ürünü katman listesinde nereye koyuyoruz?
B bence ya.
B mi diyorsun? Tamam, ekliyorum B'ye.
Bu arada bugün denediğimiz bütün abur cuburları bir katman listesine ekleyeceğiz ve videonun sonunda hangi abur cubur kazanacak onu göreceğiz. Ve sırada ikinci ucuz pahalı cipsimiz var. <laughs> Ya açıkçası ben bu ucuz fiyatlı cipsin içeriğini çok merak ediyorum.
Mısır, bitkisel yağ, palm olein yağı.
Yani sizi obez yapabilecek her şeyi içeriyor bence.
Evet.
<laughs> Hepimizin bildiği o klasik taco cipsin aynısı. Tipi olarak da koku olarak da benziyor. Tadına bakacağım şimdi. Ben bunu bayağı beğendim.
Barbekümsü bir tat çok geldi bana ya. Ben bunu beğenmedim ya.
Aa, çok iyi lan. Şok oldum.
Evet, yediğim en ilginç cips. Bir daha yiyeceğim.
Bana çok değişik geldi. Ben de hiç sadece limonlu, lime'lı yememiştim ama.
Bak bunda da cips yiyor gibi değilim. Bir şeye para veriyorsan bu kadar, tadı beni şaşırtıyorsa okey.
Bu kaç para?
Normal bir tat yiyeceksen ve çok para vereceksen yokum orada ama ilginç bir tat.
Katılıyorum. Katılıyorum. Hiç yemediğim değişik bir şey yiyorum abi. Gayet okey bence.
Fiyat olarak okey.
A'ya yapıştır bence de.
Paketleme olarak okey. Son tuzlu ürünlerimiz ucuz ve pahalı noodle. Ucuzun fiyatını öğrenince şok olacaksın.
Bu sadece 5 lira.
5 lira mı?
Şu anda 5 liraya su bile, evet 5 lira su bile bulamayabilirsin bu arada 5 liraya bence.
Saçmalıyorsun.
Nadir bulursun.
Oğlum bunu nasıl mal ediyorlar o kadar ucuza da satıyorlar da bunu.
Bu arada pahalı noodle'ımız da Güney Kore'den geliyor. O yüzden içeriği hakkında <laughs> hiçbir fikrim yok yine.
Kolay gelsin. Noodle'ımızın içeriği bu şekilde. Sence zararlı mı bu?
Sen ChatGPT'ye insan gibi davrananlardan mısın?
Genelde insan gibi davranıyorum. Üzülmesinler diye.
Besin değerlerine bakınca porsiyon başına 430 kilokalori ve 17 gram yağ içeriyor. Bu da oldukça yüksek. Karbonhidrat miktarı da 72 gram civarında.
Evet.
Kolesterol paketi bu.
Evet, gerçekten öyle.
<laughs>
Şimdi bir tane de şöyle bir noodle'ımız var. Bunun da içeriği bu şekilde hocam. Bu zararlı mı?
Bunu yeme ölürsün falan diyebilir, şaşırmam yani.
Noodle'ın 100 gramında yaklaşık 39 kilokalori var ve toplam yağ miktarı 4.1 gram gibi görünüyor.
Kıvam arttırıcı, asitlik düzenleyici, potasyum karbonat, sodyum bikarbonat, sodyum tripolisfosfat. Ne lan bu, ilk defa tripolisfosfat diye bir şey duydunuz mu hiç hayatınızda?
Ben bunun içindekinin gerçekten noodle olduğunu da düşünmüyorum şu noktadan sonra.
Bu pahalı olan noodle'ımız acı tavuk aromalı ve içinde farklı sebzeler varmış.
Bunu direkt zaten yapmak için içine suyu ekliyorsun, yapıştırıyorsun. Bu daha direkt kasede oluyor.
Aynen.
Bunun fiyatı bildiğim kadarıyla açamıyorum, Allah kahretsin. Şimdi sakar değilim.
<laughs> Adamda travma oluştu ya. <laughs> Sakar değilim. Açayım mı Murat? Ne oldu lan? Yusuf Güney.
Ruhu burada kalmış değil mi? <laughs> Bir tane cinni burada bırakıp gitmiş Yusuf yine. <laughs>
Bak işte Yusuf Güney'de olunca, ışık gidince diyoruz ki aa cin geldi. Murat'ta olunca niye demiyoruz?
Sakarlık diyorsunuz bende olunca.
Ya. Bak oluyor oğlum işte ara sıra.
<laughs> Bunun ben paketlemesini çok beğendim. Çok tatlı gözükmüyor mu? Böyle TikTok'ta izliyorum ben. Kore'de böyle gece 3'te çıkıp marketten böyle bir şeyler alıp yapıp yiyorlar.
Evet. Asya'da çok meşhur abi bu ve bunun hani sadece noodle da değil, milyar çeşit böyle içine su koyabileceğin ya da hazır yemek ısıtıyorsun orada mikrodalgada, çok meşhur.
Bir yardım et, dökmeyeyim ben.
Ha bak altında da şöyle şeyler var.
Köpek maması gibi gözüküyor, baksanıza.
Evet.
Mesela bu da tavuk aromalı, o da tavuk aromalı. İkisindeki tat farkını ben merak ediyorum.
Bambaşka olacak bence. <clears throat> Bu çünkü çok daha uygun fiyatlı yapılmış, daha az aroma. Bunu yaparken böyle hani şey arkada tavuk müziği çalıyormuş falan hani.
Zaten bunun görüntüsü,
Ama noodle böyle görünen bir şey. Normal paket noodle alsan da bu yani tipi. Abi hazır yemek bayılıyorum ama sağlıksız oluyor çoğu hazır yemeklerin.
bu tam bilgisayar başında otururken bir iş yaparken ya da oyun oynarken yapıp hızlıca çok bekletmeden yiyeceğim bir şey bu.
Aynen. Aynen. Abi gamerlara hitap eden bir şey genelde bence de, evet.
Evet, bunu kan bayağı, oha, sipsiyah.
Böyle bu ne lan? Simsiyah gerçekten. Isot diyeceğim değil.
Venom çıktı bu arada paketinde. <laughs> Venom'a benziyor.
<laughs> Vallahi bana o benziyor.
Şuna bakıp bir de böyle <laughs> buna geldi.
Evet. Yok, çok fark var arada bence de.
Bu olmadı bu arada. Hani
Yes. Çiğ gibi duruyor.
5 liraya alabileceğin en verimli noodle'dır bu.
Öyle mi? Tavuk bulyon tadı bol bol geliyor. Baharatını bol bol alıyorsun.
Evet. Bunun acısı az mesela. O yüzden acısını arttırmak için bir damla Friends of Orka'nın acı sosunu ekliyoruz.
Acısı az. Bir damlayı fazla koymuşuz. Acı çok acı değil. <laughs> Yenebilir acı ama bir damla yetermiş.
Senin yorumun yeter bence bunun için.
<laughs> Hayır.
<laughs> Ne diyorsun?
<laughs> Hayır hayır.
Gayet güzel yorum yaptın bence. Bu gayet güzel. Buna tavuk tadını çok alıyorsun.
Evet.
Normalde markette görsen alıp yer misin mesela?
Acı değil ama. Yerim.
Bunun acısı, bir önceki yediğimizin acısı hala damağımda olduğu için mi böyle hissediyorum? Yoksa bunun acısı gerçekten daha mı acı?
Daha acı bu.
Ben şu an ayırt edemiyorum.
Daha acı bu.
Yorumu yapacak olsam mesela fiyat performans olarak
Çok pahalı. Oğlum 400 liraya ramenci de yerim, taze taze yerim, sağlıklı sağlıklı yerim, kimyasalsız yerim. Çok lezzetli ama fiyat olarak nanay olduğu için bence A'ya koyabiliriz yine.
ucuz olmamızı da ya C ya D. D'ye koymak istemiyorum çünkü 5 liraya baktığında bence de mesela şey olarak düşünüyorum.
Değil, değil. 5 lira olduğu için C'ye koyabiliriz bence.
10 yaşındayım. Harçlık aldım. Noodle yemek istiyorum.
Evet, çok okey.
Bu siz nerede yaşadınız ya çocukluğu? Bu?
Şu anki çocuklara göre yorum yaptım.
Bilmiyorum çocukluğumda.
Ben çocukken link içiyordum mesela. Duvara sürterdim linkin arkasını böyle ya da Le Cola'nın. Biliyor musun onu yaptın mı? Duvara sürtüyorsun mesela kolanın arkasını.
Nasıl?
Orası delikli delik oluyor ve arkadan sıkarak içiyorsun.
Tenekenin?
Teneke değil, plastik kutuları.
Teneke.
Yapmadınız mı? Bir manyak ben miyim?
Şimdi sırada şekerli atıştırmalıklar var. Yaşadığım şehirdeki en pahalı ve nadirleri bulmaya çalıştık ve tabii ki de muadillerini de. İlk deneyeceğimiz atıştırmalık ise Nutbarı ve Nutduello.
Hangisi ucuzu lan bunun? Bu mu pahalısı bunun?
Bu Duello olan pahalısı. Ben bu Duello <laughs> markasını ilk defa duyuyorum ve pahalıya satıyorlar bunu. Şu an dolandırıldığımı fark ettim. Ben onu ithal marketten aldım.
Nasıl ya?
Ve Made in Turkey diyor.
Sen bunu ithal mi sanıp aldın?
Direkt adam bana her şeyi ithal diye sattı. Ve ekstra para verdim ben buna.
Bu arada şey olduysa şaşırmam. Bu Türkiye'de üretilmiştir, yurt dışına gitmiştir, yurt dışından yine ithal edilmiştir ve biz bunu 10 katı fiyata alıyoruzdur.
Oraya gitmiştir. Evet.
Hiç şaşırmam.
Ben de şaşırmam.
Bu diyor ya mesela Belçika çikolatası değil aslında.
Ne abi?
Hiçbir Belçika çikolatasıyla alakası yok. Arkasına dönüyorsun, kakao fındık kreması diyor, çikolata mukolata demiyor. Kötü bir çikolata.
Tip olarak mesela onun çikolatasına baktığında bir okey oluyorsun koklamadığın sürece. Buna baktığında donmuş bir şey var burada bak mesela. Peki paketleme olarak zaten aynısı, birebiri.
Aynısı oğlum.
Hiçbir farkı yok.
Kötü ya çikolatası bence.
Ben beğendim ya.
Vallahi.
Fındık tadı bayağı geliyor. Fındık aroması mı koydular, neyi bastılar içine full bilmiyorum ama
Ben çok beğendim diyemeyeceğim. <laughs> Pahalı değil bu bence. Hani BİM'den alsam bunu yesem okey derim.
bu ucuz fiyat kalitesine daha uygun gözüküyor. Ama pahalıya satıyorlar. İşin komik tarafı orada mesela.
Buna 300 lira dersen ben derim yani.
Hak etmiyor fiyatını.
Bundaki fındık tadı kadar bunda fındık tadı yok.
Fındık düşününce fındıkmış gibi beyin okey oluyor. <laughs> Ben bunu daha çok beğendim ya.
Paketlemesi aynı, tadı çok benzer.
Bence aynı fiyat olmalı ikisi.
Bunun daha pahalı olduğunu ben anlayamıyorum şu anda. Niye?
Yok, bir hiçbir mantığı yok.
Benim dolandırılmış olmam daha yüksek bir ihtimal.
Bence
Beni
Benim
sen kesin dolandırıldın.
dolandırdılar abi kesin.
Kesin. Sen bir dükkan içinde birkaç sakarlık yaptıysan böyle ürün bakarken falan demişlerdir bunu dolandıralım diye.
Feastables rafını falan düşürdüm diyormuş. <laughs>
Bu iki ürünü de katman listesinde C'ye ekleyerek bir sonraki atıştırmalığımız olan bu nadir Japon jelibonuna geçiyorum o zaman.
Bunu satarken abi bana içinden Pokemon kart çıkıyor diye sattı. Ben de logo çıkan Pokemon karta bakar mısınız?
Buzdolabı magneti lan bu. Buzdolabı magneti.
Yok, bu dükkana ben bir daha gitmeyeceğim. Buldu beni. Güzel geçiriyor bana.
Ha, bunu ağzına sıkıyorsun. Bu şey değil.
Jelibon değil, ben bunu jelibon diye aldım işte. Paketlemesi bence kötü abi. Baksana içini göremiyorsun.
Ben böyle kıvamlı şeyleri sevmiyorum.
Jöle gibi baksana.
Ben bu kıvamı sevmiyorum. Bu kıvam
Çok kötü. Lan bu ne? Bundan su akıyor.
basınca fışkırıyor yani. Biraz jel çıkıyor, biraz su çıkıyor.
Bunun muadili olmadığı için bunu tek başına yorumluyoruz ve tek başına katman listesine koyacağız.
Tamam. D.
Direkt de.
D.
Hatta bunu camdan aşağıda atabiliriz bu arada.
Koyma bunu katman listesine.
Kedi köpek bile yemeyebilir bunu, ben sana söylüyorum.
Koyma bunu öyle ya. Yok kimse yemez.
Baya kötü. Denemek isteyen varsa bakın burada var. Sırada pahalı olanımız Gamer Gummies. Sanırım tek olayı anladığım kadarıyla şeklinin Tetris gibi olması.
Şekli.
Diğeri de ucuza bulduğumuz jelibon.
Aynen bak.
İçinde ne olduğu belli olmayan. Paketleme olarak zaten pahalı olan fiyatını veriyor bence. İçinden sanki bir oyun çıkacak gibi değil mi? CD'li.
Evet ama yani jelibonu niye böyle bir kutuda yiyorum abi ben?
Öyle bir havası. Gerek de var mı?
Bu jelibon en büyük özelliği renklendirici ve diğer zararlı maddeleri içermemesiymiş. Ben çok şaşırdım.
Çok iddialı bu arada bir şey değil mi? Bir jelibonun içinde olan her şeyin olmaması ve tadının güzel olabilme ihtimalini merak ediyorum.
Jelibonun sağlıklısı diye bir şey bence olmamalı yani.
Bazı şeyler vardır, onlar sağlıklı olmasın. Onlar sağlıksız olsun. Onlar sağlıksızken daha güzel.
Evet. Nasıl bir paketleme abi ya?
Abi sadece bu muymuş? Çok hayal kırıklığına uğrayacağım. Başka bir şey var mı içinde?
Çok anlamsız bir kutu. Ben hep turuncuları yerim.
Ben de kırmızı seviyorum.
Yok abi, kötü bir jelibon bu.
30 lira bile vermeyebilirim ben buna. Gerek yok.
Abi sağlıklı diye jelibon yemeyeyim. Bu kesin iyi çıkacak biliyor musun?
Bu jelibon dediğin güzel kokar. Ayak kokmaz.
Bak ekşi jelibon benim hayatta en sevdiğim şeydir. Bu kötü bir ekşi jelibon.
Bu bayağı güzel. Jelibondan almak istediğim verim bu benim yani, anladın mı abi? Pahalı olanımızı kesinlikle D'ye koyuyorum. Ucuz olanımızı B ya da A diyorum ben, değil mi? Son zamanların en popüler yiyeceği. Hazır mısın abi?
Abi işte bak ben böyle çok akım bir şey yediğim zaman niyeyse böyle bir akımı yapan adamı yemiş gibi hissediyorum.
Beğenmiyorsun.
Mesela Nusret'i yemiş gibi hissediyorum ya da ne bileyim CZN Burak yemiş gibi hissediyorum kendimi.
<laughs> Abi çok kötü. Hiç bu açıdan yaklaşmadım. Bundan sonra ben çok rahatsız oldum şu anda. <laughs> Pahalı Dubai çikolatamız. Bu da ucuz Dubai çikolatamız. 99 lira 90 kuruş.
Bütün tatlıları tek bir pakete sıkıştırma işlemi bu. Bunu bitir 1000 kalori lan.
Bunun hepsini bir kere de yiyebiliyorsan ciddi bir şeker hastalığın olabilir zaten senin.
Ama arkadaşlar yalan yok. Pahalı Dubai çikolatasının paketlemesini iyi yapmış adamlar. Gayet lüks duruyor.
Dubai çikolatasının iyi ya da kötü olduğunu bence anlamak için ilk kırıldığındaki o akışkan görüntüsünün nasıl olduğu çok önemli.
Biraz daha böyle tık edecek, sonra ortası yumuşak ayrılacak, sonra sonuna gelince tık bir daha edecek.
Evet. Evet.
Kolesterolün çıktı şu an.
Tansiyon aleti var mı burada? <laughs> Ben çikolatasını beğenmedim. Çikolatasını anlatamıyorsun yorum yaparak. Garip bir tadı var çikolatanın.
Kıvam olarak, çıtırlığı olarak çok güzel. Ha bunun şeyleri, küpleri... Oğlum bu ne?
Oha! <laughs> 100 lira Dubai çikolatası bu kadar oluyor galiba. Abi içindeki çok affedersiniz ama bir şey benzetme yapmak istemiyorum ama kötü bir şeye benziyor.
Çok kötü ya.
Bakın şu pahalı olan, şu alttaki ucuz olan arkadaşlar zaten belli oluyor. Kadayıfın görüntüsü bile yeşil değil, kadayıfın yeşil olması <laughs> gerekiyor.
Çok kötü değil mi?
Çok kötü. Pahalı Dubai çikolatası bence A katmanına geçebilir. Fena değildi ama ucuzu kesinlikle D katmanına yolluyorum ya. Bu ucuz fiyatlı sürpriz yumurtamız. İsmi Topi. İçindekiler ne? Üretim yeri neresi? Çok merak ediyorum ben onu. Bu da pahalı fiyatlı sürpriz yumurtamız. Bunun pahalı olmasının tek sebebi kocaman bir sürpriz yumurta olması.
Evet.
Bir de bunların bir boy büyükleri daha var sanırım. Ben görüyorum arada böyle nadir oluyor. Kocaman böyle oyuncak gibi büyükleri oluyor.
Çok güzel olur. Ama onu kırmadan götürmek zor olur muhtemelen.
Zor, onu çekiçle falan kırman lazım yemek için de.
Aynen. Aynen. Ben çocuk olsam bana 3-5 ayda bir bir tane şu büyüklerden alsalar ben çok mutlu olurdum yani, evet.
<laughs> Yeterli de bu arada. İlk olarak ucuz fiyatlıyla başlıyorum. Normal bir sürpriz yumurta boyutu zaten bu. Bu kadar oluyor.
Ama bunu çok güzel bir şekilde yapıştırıyorlar yani. Çok güzel görünüyor.
Evet.
Şuna bak.
Buruş buruş.
<laughs> Bunu bir ablam hop yapmış, yap bakalım demiş.
<laughs>
<laughs> Aynen.
Oyuncak ne çıktı mesela?
Yuvarlanan hayvanlar.
Oha! Club Penguin çıktı bana.
Bunu böyle koyuyorsun, sonra bunu yuvarlıyorsun. Bilmiyorum, çocukken daha mı güzel geliyordu bize bana hani şu an.
Evet, çocukken çıksa mutlu olabilirdi ama şu an normal olarak baktığımda çok tatmin etmedi. Daha güzel oyuncak çıkabilirdi içinden.
Evet, bakalım bundan ne? Bu oyuncağı da büyük bunun çünkü güzel sallanıyor yani.
Bunun içinden böyle bir Funko Pop figür falan çıksa düşünsene, çok iyi olmaz mı?
Aa, çok iyi olur.
Sağar bu arada biraz daha zorlasalar.
Sağ, sağ.
Bu 400 liraydı bu arada, hatırlıyorum.
Çokmuş lan.
Oo, içi de beyaz çikolatalı mı? Evet.
Evet. Diğerinin değil miydi? Aa değil la, evet. Ama hep beyaz çikolatadır Kinder.
Bu bayağı güzel gözüküyor. Ben bunu böyle yerim herhalde şu an bak.
Abi bambaşka bir şey.
Ben ısıracaktım. Sonra senin yaptığın kibarlığı gördüğüm için <laughs> kopardım. Bak şöyleydim. <laughs> Sonra dedim ben de koparayım.
Isır ya.
Oha! Oyuncağın farkı.
Bu ne lan? Oha.
<laughs>
Abi çikolatası çok iyi. Oyuncak çok iyi.
O zaman Kinder'i ben izninle A katmanına ekliyorum. Ucuz fiyatlıyı da C'ye ekliyorum çünkü D kadar kötü değildi bence. İlk içeceğimiz de pahalı ve ucuz kola.
Ben Lekola'yı galiba biz Enes'le bundan 10 küsür yıl önce BİM A101 videosunda yapmış olabiliriz.
Evet, ben de 10 yıl önce çocuktum. İşte aynı döneme, <laughs> aynı döneme denk geliyor abi.
Evet. <laughs> Sen bizim videoyu görüp alayım demişsin muhtemelen.
Lekola.
<laughs> Etkilenmişsin sen.
<laughs>
Bu arada Le Cola Türkiye'de üretilen bulabildiğim en uygun fiyatlı kolaydı. Kokusunu da çok merak ediyorum. Sence nasıl?
Bana kolalı su kokusu ve tadı geliyor bunda ya.
Kolalı su, şekerli su mu, kolalı su mu?
Kolalı su. Sanki normal kolayı sulandırmışsın gibi.
Kolalı su.
Asidi az bunun.
Bu ne biliyor musun? 2,5 litre kolayı al, dolaba koy.
Unut onu bir süre, yok o.
Bir hafta sonra al bu.
Şimdi sırada pahalı kolamız var. Pahalı kolamız aromalı. Şu sesi kola açtım yani. Bunda hiçbir ses çıkmadı, böyle fısıldadı bir şey bize.
Evet. Ben hiç sevmem.
Bu ne kokuyor biliyor musun?
Ne?
Bayram şekeri vardır.
Bayram şekeri var.
Babaanneme gittiğimde ucuz böyle vişneli kiraz kağıdı böyle yapışmıştır onun. Zor ayırırsın kağıdından, alıp yersin. O kokuyor.
Çok kötü.
D'dir bence bu. Kokusundan belli abi, bunun iyi olma ihtimali yok. Çok rahatsız edici bir tadı var. Resmen şurup içtim az önce. Ben Le kolayı C'ye koyarım. Sen ikisini de D'ye mi koyuyorsun? Katman listemiz bu şekilde gözüküyor. S tier'e hiçbir ürünümüz oynayamadı. Ben oynayabileceğini düşündüm. Yüksek olduğum çok ürün vardı. Ama dıştan baktığında göründüğü gibi değildi abi.
Yeşil türbe, içine girdim estağfurullah tövbe ediyorsun.
Evet. <laughs> Resmen öyleydi. Bu kadar. Ucuz orta pahalı değildi. Bu ucuz pahalıydı pardon. <laughs> Seni görünce aklıma otomatik o yüklendi.
<laughs>
Fiyatları hak ediyor mu, hak etmiyor mu? Ucuz olanlar daha mı iyiydi?
Abi o şeyi gördük bence biraz.
Tartışılır.
Yani fiyattan bağımsız olarak ürün lezzeti çok değişiyor. Yani fiyatı düşük olup lezzeti yüksek de olabilir.
Evet.
Fiyatı yüksek olup Dr. Pepper gibi berbat bir şey de olabilir yani.
Evet, korkunç da olabilir. Fiyatına çok bağlı olmadığını öğrenmiş olduk.
Evet, evet.
Teşekkür ederim geldiğin için.
Ben teşekkür ediyorum efendim. Ne demek?
Gerçekten herkes sana abur cubur yediriyor bu arada. <laughs> Bu adam abi şekeri çıktı bu arada.
<laughs> Lan ben abur cubur bilir kişisi miyim? Bana yedirmeyin artık abur cubur, yeter.
Neyse, bir daha ben yedirmem herhalde abur cubur.
<laughs>
Teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.
Hadi görüşürüz guys.
Bye bye.
See you.